3.21 versiyonu ile aydınlatma metinlerine eklenen filtrelerin yeniden düzenlenebilir olması ve aydınlatma metni onaylarının opsiyonel olarak kaldırılabilir olması sağlandı. Çalışan portalı, ayarlar, aydınlatma metni ayarları, aydınlatma metinleri ekranında daha önce tanımlanmış ve onaylanmış metinlerde filtrelerin değiştir seçimiyle editlenebilir olması ve yeni kısıtların tanımlanabilir olması sağlandı. Yeni tanımlanan aydınlatma metinlerinde geçerli olacak şekilde onay kaldırma işlemi yapılabilir checkbox'ı eklendi. Bu özelliğin aktif olduğu aydınlatma metinleri için çalışanlar aydınlatma metni onayları ekranından onayı kaldır butonu ile işlem yapabilir. Onayı kaldırılan aydınlatma metinlerinde onaylama bitiş tarihi doldurulur. Yeniden onaylama işlemi yapılırsa onaylama bitiş tarihi boş olarak ve yeni onaylama başlangıç tarihi güncellenerek işlem yapılır.